Başlamadan önce uzun yıl zamandır kafamı karıştıran bir şey var. Ona bakmamız lazım hemen. Evet. Bu bir yamuk. Bu ise çeşitkenar dörtgen. Şimdi bunu hala anlayamıyorum. Bu şekil hiç yamuğa benzemiyor. Niçin bu yamuk değil de bu yamuk? Bunun cevabını bulmak için dedim ki acaba bunun asıl orijinal ismiyle alakalı bir şeylere ulaşabilir miyiz diye hemen bunun etimolojisine baktım. Evet, gördüğünüz gibi bunun ismi neymiş? Trapezoid. Nasıl okunuyorsun sen?
Trapezoid.
Güzel, evet.
Trapezoid.
Evet, karizmatik bir okunuşun varmış maşallah.
Trapezoid.
Evet, şimdi bakıyoruz bunun etimolojisine. Ne diyor? Masa. Evet. Trape masa demekmiş. Ve işin ilginç tarafı nedir bu? Oides. Oides de ne demekmiş? Bu da tam anlamıyla şekilli demekmiş. Masa şekilli. Buradan ne gibi bir sonuç çıkıyor? Birincisi, eski Yunanlar güzel masa yapamıyorlarmış. Masa dediğin dikdörtgen olur güzel kardeşim. Böyle olmaz. Evet, burada bir sıkıntınız var. Ve yamuk olan bu şekle... Aa, ben de yamuk dedim. Evet. Sanırım problem çözüldü. Evet, başlayalım. Şimdi bütün yamuk soruları, bütün demeyeyim de en azından %90'ı yani neredeyse aynı taktikle çözülüyor. Ya bir yerden bir dik indiriyorsun ya da bir yerden bir tane paralel çizgi çekiyorsun. Nasıl yapacaksın onu? Ya işte bakıyorsun yani bir soruda öyle, bir soruda öyle. Genelde de bazen o hissiyatı uyandıracak şeyler oluyor işte, soruları çözdükçe daha fazla görüyorsun yani hangisini yapacağını. Mesela bu soru ikizkenar bir yamuk. İkizkenar yamuklarda şöyle şuradan dik çizgileri çektiğimiz zaman güzel bir şekil oluşuyor. Karşılıklı iki taraftan da eş üçgenler oluşmuş oluyor. Zaten aslında dörtgen demek bir nevi üçgen demek yani. Bir şekli ne kadar güzel üçgenlere parçalayabiliyorsan o kadar güzel soru çözebiliyorsun. Başlayalım. Şuradan ve şuradan. İki tane dikimizi indirdik. Şu iki çizginin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Şu dördün aynen buraya geldiğini biliyoruz. Geriye kaldı 8. 12'den 8 kaldı. Bu 8'in de ikizkenar olduğu için bu yamuk buraya eşit bir şekilde paylaşılacağını biliyoruz. Dolayısıyla burası 4 oldu, burası 4 oldu. Hemen şurada o muhteşem üçgeni gördük. Burası 3, burası 3. Zaten soruda bize yüksekliği soruyordu. Evet, soruya bakıyoruz. Ne görüyoruz? 60 ve 45 açılarını görüyoruz. 60, 45 bunlar sevdiğimiz şeyler. Bunlarla güzel üçgenler oluşturabiliriz. Zaten en çok kullandığımız iki tane üçgen var. 45, 45, 90, 30, 60, 90 üçgenleri. Burada zaten ikisini de görüyorsun. Nasıl göreceksin bunları? Ne dedik? Ne dedik? Ya paralel çekeceksin ya dik çekeceksin. İşte bunların dikleri çektiğin zaman çok güzel iki tane dik üçgen oluşturacaksın. Oluşturalım hemen. Bunu çektim. Bunu da çektim. Şimdi şu açının 30 olduğunu biliyorum. Şu açının da 5 olduğunu biliyorum. Şimdi ben 45, 45, 90 üçgeni ile alakalı ne biliyorum? A, A, A kök 2 şeklinde olacak. Yani şurası kök 2'li hali bunun aslında. Dolayısıyla 6'dan buraya doğru geleceğimiz zaman ne yapmamız lazım? Bunu kök 2'ye bölmemiz lazım.
Ne yapıyor bu da? 3 kök 2 yapıyor. Yani burası da 3 kök 2. Şurası da 3 kök 2. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Aynı yüksekliğe sahip olduğu için burası da 3 kök 2 olmuş oldu. Şimdi yine geldik, burada bir üçgen daha var. 30 60 90 üçgeni. Burada 60'ın karşısının 3 kök 2 olduğunu görüyoruz. Bu ne demektir o zaman? 30'un karşısından 60'ın karşısına geçtiğin zaman kök 3 ile çarpıyorsun. 60'tan 30'a geçtiği zaman ne yapman lazım o zaman o mantıkla? Kök 3'e bölmen lazım. Bölelim. Elimizde 3 kök 2 var. Bunu kök 3'e böleceğiz. Ne olacak? 3 kök 3 birbirini götürecek. Kök 3 kök 2 gelecek buradan. Kök 6 olacak. Demek ki şurası kök 6. Eğer burası kök 6 ise, 30'un karşısı kök 6 ise 90'ın karşısı da 2 kök 6 olacak. Evet, gördüğümüz bu şekil aslında Thales şekli. Üçgenlerdeki benzerlik kısmıyla birebir aynı bu konu. Şimdi burada şu ortadaki paralellerin arasındaki farka bakmamız lazım. Bunların arasındaki farkla kenarlar arasındaki oranları birbirine eşitleyebileceğiz burada. Yani şu şekilde kesik bir şekilde verdiği zaman, yani üçgen değil de şöyle yukarıya doğru üçgeni tamamlamıyor da bu şekilde kesik verdiği zaman şekli yapmamız gereken şey bu. Ne yapacağız o zaman? Bir oran kuracağız burada. Oranı kurmadan önce kenarlar arasındaki benzerliğe bakalım. Ne diyor burada? 2 tane AD 5 tane KD'ye eşittir diyor. Şimdi demek ki burada AD ve KD arasında 2K'ya 5K şeklinde bir oran var. Bakalım şimdi ona. AD dediği yer neresi? Şurası komple. Buranın 5K olduğunu söylüyor. Unutma, bunları çapraz bir şekilde vereceksin. Ters orantı olduğu için. Aynı şekilde KD'nin de 2 olduğunu söylüyor. Şurası da 2K'ymış. Burası 2K ise mecburen buranın da 3K olması lazım. Şimdi az önce dediğim gibi şuradaki şunların farkı buradaki şu oranlarla orantılı olacak. Yapalım onu hemen. Nasıl yapacağız? Diyeceğiz ki şimdi x eksi 4 şununla şunun arasındaki fark, 8 eksi x bu x arasındaki fark. Bu oranın eşit olması lazım. Nereye? Şu ikisi arasındaki. 2 bölü 3. K'lar zaten birbirini götürecek. Bu denklemi çözdüğümüz zaman hemen cevabı bulacağız. Ne olacak buradan? 16 eksi 2x geldi. Burası da 3x eksi 12 geldi. Bu buraya geldiği zaman 5x yaptı. Bu buraya geldiği zaman 28 yaptı. Evet. Dolayısıyla bunu sadece böldüğümüz zaman şöyle 5'e böldün, 5'e böldün. X'in 28 bölü 5 olduğunu gördük. Bu soru çok bariz bir şekilde dik çek, dik çek diye bağırıyor. Aşağı doğru dik indirmemiz lazım. Aslında bir tarafı dik olduğu için burada paralel çektiğimiz zaman da dik yapmış oluyoruz. Yani bir nevi öyle bir şey var. Yani bu soruyu paralelden çözebilirsin, dikten çözebilirsin. Hiç fark etmez. Aynı tip soru. Diki indirdiğimiz zaman ne olacak bakalım.
Şöyle şu x aynen buraya geldi. Şu x artı 1 buraya geldi. Şurası ne oldu? X artı 5'ti burası toplamda. Buraya 4 kaldı. Şimdi ne yapmamız lazım? Şurada bir tane dik üçgen görüyorsun. Dik üçgen demek ne demek? Pisagor demek. Hemen o Pisagor'u yapalım. X'in karesi artı 4'ün karesi eşit olacak x artı 2'nin karesine. Açalım bunu. Şimdi şurada bir tam kare ifade var. Tam kare ifadeyi açıyorum. Şöyle oldu. X kareler birbirini götürdü. Burada 4x var. Şurada 4 var. Bu 4 buraya gitsin. 12 oldu. O zaman x buradan 3 oldu diyebiliriz. Yalnız bu işlemleri yapmadan önce de aslında şeyi görebilirsin. Özel üçgenleri görebilirsin hemen yani. Onu yerleştirebilirsen yerleştir gitsin. İşlemle uğraşmana gerek yok yani. Şimdi şuraya bakıyorsun. Burası x, burası x artı 2. Aralarında 2 fark var ve burası 4. Sen böyle bir üçgen biliyor musun? Biliyorsun. 3, 4, 5 şeklinde bir üçgen var. Eğer bunu direkt görüyorsan yapıştır gitsin, hiç soruyla uğraşmana gerek yok. Dörtgenlerde amacımız her zaman güzel üçgenler meydana getirmek. Her zaman demeyeyim de yani çoğunlukla amacımız güzel üçgenler meydana getirmek. Çünkü güzel üçgen demek orada işlem yapabilirsin demek. Yani dörtgen üzerinden net bir şekilde işlem, hele bir de yamukta yani net bir şekilde işlem yok ama üçgen olursa elimizde, ki bir de bu dik olursa, şurada bir tane 90'ımız var çok güzel olur. Yani şimdi buna bakıyorsun, bu üçgen üçgen değil, böyle garip grup bir şekil. Bunu bizim bir düzgün bir yola sokmamız lazım. Ve şurada da görüyoruz ki eşit bir şekilde ayırmış bu kenarları. Eşit bir şekilde ayırmışsa bu ne demektir? Orta taban demektir. Yani şuradan çektiğimiz çizgi tam ortasından geçecek bunun. Tam ortasından geçtiği için burayı 4, 4 diye parçalayacak ve aynı şekilde orta taban olduğu için de buranın ne olması lazım? Şu ikisinin toplamının yarısı olması lazım. 8 artı 4, 12 bölü 2, 6 oldu. Şimdi burada ne var? Güzel bir tane Pisagor var. Dolayısıyla ne diyeceğim? X'in karesi artı 4'ün karesi eşittir 6'nın karesi. Şuradan şöyle şurası 36 yaptı, burası 16 yaptı. Buraya götürdüm bunu, 20 oldu. X buradan 2 kök 5 oldu diyeceğim. Dedik ki mutlaka yamuk sorularını çözerken ya bir yerden bir paralel çekmemiz lazım ya bir yerden bir dik çekmemiz lazım. Şimdi hangisinde paralel hangisinde dik çekeceğiz demiştik. Güzel üçgenler olması lazım. Mesela dik çektiğin zaman açıların elinde güzel açılar olması lazım ki dik çekmenin bir anlamı olsun. Şimdi bakıyorsun 112, 56 bunlar çok anlamsız sayılar yani. Bunlarla çektiğim diklik hiçbir işe yaramaz. Ama burada paralellerle çok güzel işler yapabiliriz. Paralel çektiğimiz zaman burada çok güzel şeyler görebiliriz. Neden böyle diyorum? Çünkü şu açının şu açının iki katı olduğunu görmen lazım. Bak burada 56 var, burada 112 var. Yani sen buradan bir paralel çektiğin zaman güzel bir şekilde parçalanacak bu. Oradan bir yerden Z kuralı, M kuralı bir şeyler gelir. Güzel bir şeyler elde ederiz. Şimdi şu çizgiyi şöyle çektiğim zaman Burası 56 olduğu için, bu da buna paralel olduğu için, sonuçta ben paralel bir çizgi çekiyorum. Bunun da yine ne olması lazım? 56 olması lazım şuradan. Burası 56 olduğu için bak şurada Z var. Z'den dolayı buranın da 56 olması lazım. Burası 56 demiştik ki bak bu bunun iki katı. Demek ki buraya da 56 kaldı. 56 56 ne demek? Şurada bir tane ikizkenar üçgen görüyorsun. Dolayısıyla şu 5 aynen buraya gelmiş olacak 5 diye. Şurası da paralel kenar olduğu için bu 8 de aşağı aynen 8 diye inmiş olacak. Burası ne oldu? 8 5 daha 13 oldu. Evet, burada ne görüyoruz? Yine ikizkenar bir yamuk görüyoruz. İkizkenar yamukta hemen aklımıza dik indirmek gelmesi lazım. Dik indirdiğimiz zaman sağdan soldan iki tane birbirine eş dik üçgenler çıkacak. Genelde de bunlar güzel üçgenler çıkıyorlar. Hani işimize yarayacak üçgenler çıkıyorlar. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Şuradan bir tane dik indirdim. Buradan bir tane dik indirdim. Bu 6 aynen buraya geldi. Geriye kaldı 4. Bu 4'ler nasıl parçalanacak mecburen? 2, 2 diye parçalanacak. Mesela şu anda düzgün 3, 4, 5 üçgeni çıkmadı. Olsun, çıkmasın, önemli değil. Şimdi burası 2, burası 5 olduğuna göre şu yüksekliği bulalım. O yüksekliği bulduktan sonra da şurada bir tane daha Pisagor'umuz var. Oradan da diğer AC uzunluğunu bulabiliriz. Pisagor'umuzu uygulayalım şimdi. 2 var burada. Şuraya mesela bir tane harf verelim. A olsun burası. A'nın karesi artı 2'nin karesi eşittir 5'in karesi olacak. Buradan A karenin şöyle şurası 4, burası 25 gittiği zaman 21 olduğunu göreceğiz. A'yı bulmamıza gerek yok çünkü zaten bir kere daha Pisagor yapacağım. Yine A kareyi alacağım oradan, yani A'nın kendisi bir işe yaramıyor aslında. Şimdi şurasının kaç olduğunu unutma. Burası şu an 10 değil. Kaç burası? 2 burada, 6 burada, 8. Yani şurada bir tane 8 var. Şurada da ne var? Kök 21 var. Şimdi buradan bir tane daha Pisagor uygulamam gerekecek. Ona da şu AC'ye de x diyelim. X'in karesi neye eşit olacak? 8'in karesine, çünkü burası 8'di. Artı A'nın karesine, o da 21'di. Yazalım şöyle. Burası 64 geldi. Burası 21 oldu. Kaç yaptı burası? 85 mi? Evet, 85. X kare 85'miş. O zaman x'imiz ne olur? Kök 85 olur diyeceğim.